AHMET KAYAYA ÇATAL ATTIYSAM ELLERİM KIRILSIN, en yakınım ölsün, babamı kaybettim, annem de vefat etsin. Eğer elime çatal değsiyse. Şimdi yatalak hasta oldum. Hastalığımı fırsat bilip Ahmet Kaya'ya çatal attığımı hala yazıp tutanlar. Be ey de Allah'tan korkusu olmayanlar. Benim elimde bir çatal gördünüz mü? 20 sene, 15 sene önce binlerce kez özür diledim. Şimdi yatağa bağlandım diye bu mu fırsat bildiniz ha? Püh. AHMET KAYAYA ÇATAL ATTIYSAM ELLERİM KIRILSIN, en yakınım ölsün, babamı kaybettim, annem de vefat etsin. Eğer elime çatal değsiyse. Şimdi yatalak hasta oldum. Hastalığımı fırsat bilip Ahmet Kaya'ya çatal attığımı hala yazıp tutanlar. Be ey de Allah'tan korkusu olmayanlar. Benim elimde bir çatal gördünüz mü? 20 sene, 15 sene önce binlerce kez özür diledim. Şimdi yatağa bağlandım diye bu mu fırsat bildiniz ha? Püh.